Instagram, Facebook ve WhatsApp dünya genelinde çöktü. Facebook'un hisseleri düştü. Zuckerberg üç saat içinde altı nokta yedi milyar dolar para kaybetti. Peki Facebook neden çöktü ve ne zaman düzelecek? Korkunç iddialar var. Öncelikle Instagram, Facebook ve WhatsApp aynı şirket, yani Facebook tarafından yönetiliyor ve ani çökmenin zamanlaması dünyada çok manidar bulundu. Çünkü geçtiğimiz günlerde eski Facebook yöneticilerinden biri otuz yedi yaşındaki Frances Haugen şirketi canlı yayında ifşa etti. Facebook'un kişisel verilerin güvenliğini umursamadığını, sadece kar amacı güttüğünü söyledi. Facebook para karşılığı siyasi partilere hizmet satıyor, bu amaçla yalan haber ve nefret söyleminin sosyal medyada yayılmasını sağlıyor dedi. A B D Senatosu'nun Trump yandaşları tarafından basılmasının Facebook ve Instagram'da organize edilmesini de buna örnek gösterdi. Facebook'un yanlış bilgiler birimi eski çalışanı Haugen'in o açıklaması Mark Zuckerberg'i yeniden panikletti. Trump'ın seçildiği kampanyada manipülasyon yaptığı ortaya çıkan platform yeniden yargıyla karşı karşıya geldi. İşte tam da o skandal tartışılırken Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın çöktüğü haberi geldi. Gerekçe olarak teknik bir arıza var denildi. D N S ayarlarında problem olduğu öne sürüldü. D N S bağlantılarında teknik problem yaşandığı birçok dış kaynak tarafından doğrulandı. Evet ama D N S ayarlarının yönetimini elinde tutan Facebook'un A B D yerel saatiyle sabahın ilk ışıklarıyla birlikte D N S kayıtlarını sistemden çektiği ve bu sebeple platformun çöktüğü öne sürüldü. Yani kasti bir girişim söz konusu olduğu iddia ediliyor. Asıl korkunç iddia şimdi geliyor. Sputnik Ajansı'nın haberine göre bir buçuk milyardan fazla Facebook kullanıcısının kişisel bilgileri bir hacker forumunda satışa sunuldu. New York Times, Facebook çalışanlarının şirket içi sistem ve iletişimin de çökmesi sebebiyle yavaş yavaş ofislerinden ayrılmaya başladığını yazdı. Peki Facebook, Instagram ve WhatsApp'taki teknik arıza ne zaman çözülecek? Bu sorunun cevabı henüz belli değil. Facebook yetkilileri arızayı gidermek için yoğun bir şekilde çalıştıklarını duyurdu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamadaysa sosyal medya platformlarının özellikle de Facebook'un kendisini düzenleyemediği belirtildi. Facebook ve Instagram'ı kapsayacak yasal düzenleme işareti verildi. Yani Facebook ve Instagram düzelse, teknik arıza çözülse bile Mark Zuckerberg'in başı bir hayli ağrıyacak.